Singapur, ABD'den 8 adet daha F-35B savaş uçağı siparişi verdi. Güney Kore merkezli havacılık ve uzay şirketi KAI, Malezya'nın 920 milyon dolarlık uçak ihalesini kazandı. 20-24 Şubat tarihlerinde Birleşik Arap Emirlikleri'nde gerçekleşen IDEX Navtex 2023 fuarına 65 ülkeden 1353 firma standlı katıldı ve 132.507 kişi fuarı ziyaret etti. Avrupa Birliği ve Japonya arasında havacılık alanındaki hizmetleri geliştirmeye yönelik anlaşma imzalandı. Endonezya, Lockheed Martin'den sipariş ettiği nakliye uçaklarından ilkini teslim aldı. Sırbistan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden kamikaze İHA satın alacak. NASA, İsrail'in ilk uzay teleskobunu 2026 yılında dünya yörüngesine fırlatacak. İran Devrim Muhafızları 1650 kilometre menzilli seyir füzesi geliştirdi. Finlandiya, İsveçli savunma firması Saab'dan 400 milyon dolarlık kısa menzilli tank savar füze, AT-4 roket atar ve geri tepmesiz top siparişi verdi. Polonya 1000 adet Borsuk zırhlı muharebe aracı tedarik edecek. İtalya ve Fransa arasında yeni nesil hava savunma sistemi için ortak üretim sözleşmesi imzalandı. Bahreyn'in ABD'li Bell firmasından sipariş ettiği AH-1Z Taarruz helikopterlerinin son partisi de teslim edildi. Güney Kore ve Endonezya tarafından geliştirilen KF-21 savaş uçağının çift koltuklu dördüncü prototipi başarıyla uçtu. İran, İsrail'in hava saldırılarına karşı Suriye'ye hava savunma sistemi ve elektronik harp teçhizatı ihraç etme konusunda Beşar Esed rejimiyle anlaştı.